Gel dedim sana. Ver telefonu yürü. Ver telefonu yürü dedim sana. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Telefonu verir misin? Telefonu verir misin bana?
Sevgilisini yaptı.
Telefonu versene bana.
Çok düzgün bir çocuk.
Telefonu ver. Telefonu ver, eve gidiyoruz. Telefonu ver, eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Telefonunu ver diyorum. Telefonunu ver bana.
Ya rahat bırak. Ya.
Hayır, bak. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Hayır. Ya rahat bıraksana. Sevgilimle konuşuyorum, sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sana çık dedim.
Hayır.
Çık dedim sana.
Ya gidelim Aleyna tamam.
Yürü defol.
Hayır hayır Aleyna ya.
Yürü git. Yürü git.
Ya.
Sen niye kıza vuruyorsun?
Sana ne oluyor?
Sen niye kıza vuruyorsun oğlum?
Sana ne oluyor diyorum Git.
Sen niye kıza vuruyorsun oğlum?
Ya tamam Aleyna.
Hayırdır, hayırdır, sana ne oluyor?
Ya yapma.
Hayırdır? Hayırdır?
Ya tamam.
Hadi ne yapacağım?
Niye bakıyorsunuz ya? Siz niye bakıyorsunuz?
Sevgilim benim aramda, sana ne oluyor? Sevgilim benim aramda.
Bir dakika bir dakika, sen kıza niye vuruyorsun?
Ben sevgilimle konuşuyorum diyorum sana kardeşim.
Taksim meydanındasın lan sen.
Baba sevgilimle konuşuyorum, ona ne oluyor ya?
Ne demek ya?
Böyle şey mi olur ya?
Ne demek?
Bak o adam size ne? Konuşuyorum. Sevgilimle konuşuyordum.
Var mı kardeşim bir durum?
Bir durum yok.
Ha?
Yok. Bir durum yok.
Bir sıkıntı var mı?
Yok yok.
Yok mu sıkıntı yok.
Kardeş. Evet. Hareketlere dikkat et. Önce bayana şey yapıyorsun, tavırların yanlış. Sonra bu arkadaşa tavırların yanlış.
Geldi bana sen.
Anladın mı? Yanlış tavırlar. Buyur kardeşim. Tamam devam et buyur. Tamam, ben müdahale ettim. Var mı şikayet?
Allah Allah.
Var mı şikayet?
Ay nasıl bayana vurur ya?
Tamam.
Ben bir engelli olarak siz niye bakıyorsunuz kardeşim?
Sizin var mı bir
Niye müdahale etmiyorsunuz?
Buyurun.
Yok yok.
Buyurun. Tamam devam edin o zaman buyurun.
Sana bir şey yapmadım.
Dayı hangi kanal?
Hala kanal diyor ya.
Ben ne yaptım sana? Bir şey yapmadım ki ben sana.
Beyefendi neden müdahale ettiniz siz? Bir şey söyleyecek.
Görmüyor musunuz kadına yapılan şiddeti?
Ne yaptı?
Saldırıyor. Saldırıyor yani gereksiz yere bak hala bak hala müdahalede bulunuyor.
Hı?
Hala müdahalede bulunuyor. Döner misin? Bir bakar mısın?
Saldırayım ona.
Hala müdahalede bulunuyor yani. Ve insanlar da seyrediyor böyle.
Ben kız arkadaşımın telefonunu istedim.
Ben engelli olarak, ben engelli olarak ben onu fiziki olarak yıkamayacağım belki. Ama etraftan ben onu etraftan insanlara sesleniyorum, hiç kimse hiç umurumda değil yani.
Ben seni engelsiz diye aşağılamıyorum ki. Sevgilim bana bir şey dedi, ben ona bir şey söyledim yani.
Hayır canım sen yapamazsın yani. Nasıl yapabilirsin?
Ben seni niye aşağılayayım ya?
Başka bir yerde tartışacaksın o zaman.
Tamam,
Benimle alakası yok.
Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Ben şuradan, ben buradan, ben şuradan gidiyordum. Ben şuradan gidiyordum, hiç alakası orada baktım itişmeler var. Hatta şemsiye vardı elimde, şemsiye.
Attım galiba, nereye attığımı da bilmiyorum onu. Tamam elim ayağım titriyor.
Abi biz seni sinirlendirmek istemedik.
Hayır, burada adamı Hayır ben ittim.
Biz psikoloji öğrencisiyiz. Yani öğrenciyiz.
Ben biliyorum ama çok zorladınız adamı da. Ben de zaten.
Hayır ama yani hani kimse de müdahale etmiyor.
Yok abi seni kırdıysak
Ya çok teşekkür ederim.
seni kırmak istemedik biz.
Kimse müdahale
Asya ben gördüm burada. Tartışırken Şu arkadaşı gördüm, müdahale etmek istemedim.
Hayır ellerim titriyor yani.
Bu işin içinde bir şey var yani, bu video elinde.
Ha öyle de ama ben müdahale...
sekiz Mart yaklaşıyor.
Hiç etmiyor.
Türkiye'de de kadına şiddet çok fazla. İnsanlar ne kadar duyarlı diye bakmak istedik burada.
Aynen.
Onun için bir sosyal deney yaptık ama sen abi yani helal olsun yani oradan aynen geldin.
Ama yani,
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Ya ben teşekkür ederim de ya bütün herkes bir de arkadaş çekiyor, arkadaşa hangi kamera falan diyorlar.
Siz sosyal bir deneye denk geldiniz, tepkinizi gösterdiniz ya.
hangi... Aynen vallahi hiç haberim yoktu. Buradan tesadüf eseri arabamı bıraktım gidiyordum. Elimde şemsiye vardı, şemsiyeyi de nereye attığımı gördüm.
Vallahi helal olsun.
Normalde yapamadım. Yani sağ